Çünkü dediğim gibi burada bir akne var ve bu akneyi bir kere dokunduk, elimizi yıkadık, maskeyi sürdük, elimize doku, yani akneye çok dokunmadan. Bu kadar önemli ki, yani bunun üstünde çok duruyorum. Akne sıkılmaz. Akne bir travma oluşturursanız oradaki iltihap dağılır. Bu da çok önemli. Lekeye de travma oluşturmuyoruz. Akneye de travma oluşturmuyoruz. Cilt sorunlarına travma oluşturmayalım. Bir şeyleri çok sürdüğümüz zaman geçmeyecek. Önemli olan düzenli yapmak. Bu çok önemli. Yani biz her şeyi çok fazla yapalım bir gün. Ertesi gün hiçbir şey yapmayalım. Bu yanlış. Düzenli ve orta kararında. Çoğu zarar, <laughs> ortası karar demişler. Bu şekilde olsun. Hücreler yenilendiği zaman sıkılaşır. Şimdi mesela gözenekler nasıl sıkılaşır? Hücreler yenilenirse sıkılaşır. Lekeler nasıl gider? Hücreler yenilendiği zaman gider. Ciltteki problemler nasıl gider? Hücrelerin yenilenmesi gerekiyor. Yani hücreler hızlı yenilenmiyorsa, yavaşlamışsa dolaşım ne oluyor? Bu sefer kırışıklıklar meydana geliyor, lekeler meydana, cilt bariyeri bozuluyor. E bu sefer lekeler oluşuyor zaten. E, o yüzden ya da nem yağ asit dengesi bozulduğu için daha hızlı bir lekelenme oluşuyor.